Evet arkadaşlar, bugün bir İsa ile bir Backrooms videosuyla karşınızdayım.
Evet.
İsa ile beraber Backrooms çekiyoruz.
Allah arkadaşlar.
Arkadaşlar biz videoya geçmeden önce hazırlanmıştık aslında sizin için. Yani bir yerde birbirimizi bulmuştuk. Beraber başlayacaktık ki canavarlar planımızı bozup içeri girip bizi öldürdüler.
Evet arkadaşlar, ben de şu delikten giremedim bir türlü. Koş abicim, koş koş.
Evet. Arkadaşlar hangi delikten bahsediyor hiç bilmiyorum.
Düş. Evet.
Gerçekten var ya.
<laughs> Allah Allah ya, oraya düştüm ya.
Arkadaşlar ama oğlum girdiğim her yer çıkmaz sokak. Vallahi reset çekelim de İsa'yı bulalım bari.
Burada mı doğacağım?
Bilmiyorum. Ya burası neresi?
Bir daha reset çek.
Doğduğum yerde doğdum. Bir daha. Bence de bir daha. Aa delik.
Ama ben delinin orada doğmadım. Öldüm.
Delik. <laughs> Sen deliğin oraya gel.
Bir dakika.
Arkadaşlar biraz şanslı olabiliriz. Aa İsa.
Aa gördüm.
Gel.
Şanslı da olabiliriz. Hadi gel gidelim.
Evet oğlum. O kadar fazla kişi ölmüş ki durmadan adam ölüyor ya. Nereye gidiyoruz oğlum?
Gidiyoruz ne bileyim.
Gel gidek, gel gidek, Adana'ya gidek. O insan da öküz gibi boyu var lan.
Acaba bu oyunun sonunda ne var arkadaşlar? Merak.
Arkadaşlar bu oyunun level level böyle ama biz daha birinci leveli bile geçemedik oynamaya başladığımızdan beri.
Arkadaşlar bu oyunu bitirenler yorumlara yazsın. Nasıl şekli nasıl bitiyor, böyle nasıl oluyor?
Aa! Tofaş geliyor arka.
Arkadaşlar nasıl bitiyor?
Tofaş bizi öldürdü. Arkasında acılı şalgamlar var bak.
Nasıl geliyor, nasıl bitiyor? Arkadaşlar onu söyleyin. Allah öldüm arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de öldüğüm için.
Şalgamı arkadan bekleseydin keşke.
Arkadaşlar bir dakika.
Delinin
Evet arkadaşlar hemen geri geldik.
Allah. Arkadaşlar öldük.
Evet.
Öldüm ben.
Oğlum durmadan böyle adamlar ölüyor. İsa ölmüş en son.
Fatih burada mısın? Yok değil. Ben bir daha.
Arkadaşlar bu da daha 2026'ya geçmedi. 2024'e bile geçmedik. Adam gelmiş ismini 2026 koymuş ya İsa'da.
<laughs> Ne yapayım? Öyle hep oyunu silip duruyorum.
Arkadaşlar hani durmadan Allah <laughs> kaç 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 kaç.
Aa bu ne?
Işığı da yakalım. Görüş mesafemiz uzasın.
Bir dakika.
Bu ne lan? Bu kim lan? Zıplayıp bayis yapsa 2. A 3. Ne ikisi? <laughs> Aa bunlar ne lan? Lan <laughs> aa, bu ne oğlum? Sürü gibi geldiler ya. Oğlum bu İsa'yı da bir bulamadık. Aa 542 Dream. Lan Dream. Lan Dream'in adını çalmışlar.
Kim? Aa valla.
Aa Gamer Spiderman diyor lan.
Arkadaşlar bu kim?
Ne var lan? Tövbe tövbe. Gamer Spiderman diyor. Bizim adımızda ne yok arkadaşlar bildiğiniz gibi. Kanalın ismini de değiştiririm Gamer Spiderman diye.
O da ne olmadığı için neysiz yazmış.
Arkadaşlar herhalde takipçisi olabilir.
Aa selam. Allah Allah. Aleyküm selam kardeşim.
Takipçisi olabilir arkadaşlar.
Yani arkadaşlar. Yani YouTube kanalını çok da tanıyan yok. Bir siz varsınız. Ama bilmiyorum. Selam diye zıplıyor adam ya.
<laughs> O ne biçim var ya?
<laughs> Oğlum adam selam yazdı. Diğeri de canavar da aleyküm selam diye çıktı geldi orada. <laughs>
Selamünaleyküm.
Aa, adam aa yazdı ya.
Aleyküm selam. Aa Fatih.
Aa İsa. Aa İsa noob oldu.
Arkadaşlar ben niye noob'muş?
<laughs> İsa oyun seni noob'a döndürdü zor.
Niye? Bakayım. Ben eski halime dönmek istiyorum.
<laughs> İsa o kadar ya yazdı 542 Driwm. Ne ya lan ne ya? Oğlum bu da uçmaya çalışıyor. İsa uçamazsın uçamazsın.
Ne bileyim.
Bu free admin değil.
Fatih F yazsana. F yazsana bir.
Yok.
Hayır yaz bir şey olur.
Hayır Allah Allah bir şey mi yapacağım? Bir şey mi olacak?
Yok. Yaz bir yine de.
Bakayım ne olacak? Bakayım ben. Kesin bunun altından bir şey kalkacak da neyse. İki noktası var değil mi?
Bak admin yazıyor.
Evet. Bu admin de oluyor da ondan.
Ha, al.
Aa niye geldi lan?
Z O.
Z ort yazdı lan adam.
Lan senin.
Lan ne diyor adam ama adamın suçu yoktu.
Selda mi? Selda.
Selda. <laughs>
<laughs>
Selda. <laughs> Ne oldu lan, Selda'ya aşık mı oldum yoksa?
Bilmiyorum, Selda diye birisi var.
<laughs>
Aa kapısına çıktım. Zort Z ot. Baksana Z ot. Aa Z ot. Z Z Z Z Z Z Z Z.
Lan İsa sen...
Adama Z yapıyorum, adam hala selam diyor.
<laughs>
Deli herhalde.
Akıl hastasısın lan. Ha? Akıl hastası herhalde arkadaşlar.
Gel öpeyim. Git hadi.
Lan. Lan Topaç geliyor.
Hadi bakalım. Aa, bir sürü kişi.
<laughs>
Anne. Yemekte ne var?
İsa
Arabaya topaç. Adam. Adamlar canavar.
Aa, buradan da kral geliyor.
<laughs>
Aa, ben buradan kaçamadım.
Öldüm. Ben de.
<laughs>
Delikte doğdum.
Ben de burada doğdum.
Bekle oraya geleyim. Gel. Adam çıktı ha.
Ben kaçıyorum valla. Reset çek, belki orada doğarsın. Ben seni orada bekliyor durayım bir iki.
Bakayım.
Bekleyemeyeceğim. İnşallah canavarlar oradan geçti de buraya gelmezler inşallah.
Bir daha alayım.
Arkadaşlar yani bilmiyorum. Nerede? Adam yok.
Geldi mi? Yok gelmemiş.
Gelmemiş.
Zeot.
İyi, Dream bir şey yazmayı bıraktı. Oğlum zaten Dream o 40 milyon abone ne olmuş? Ay yazdı.
Dream mi acaba?
T yazdı. İsa senin adını yazdı. D yazdı. Senin adının başını yazdı.
Geldim.
Neredesin?
Ay yok gelmemiş. O zombi olunca.
Şuradan canavarları bekliyorum. Şuradan geçti. Arkamdan geldi acılı sergam. Canavarlar o taraftan gelecek diye bakarken. Gamer Spiderman öldü. Evet öldü. Aa, bir canavar daha geliyor.
Arkadaşlar benim oyun dondu herhalde.
<laughs> Oraya gitme lan canavar.
Telefonu. Arkadaşlar bilgisayar dondu herhalde.
Bilgisayar mı? Gamer Spiderman yazıyor. Ne var lan ne var?
Arkadaşlar ben bilgisayardan oynuyorum da.
Allah Allah. Bu arada benim alt tirem yok ama adam alt tire de yazmış.
Bilgisayarda oynamak. Bilgisayarda da yani bilgisayardan oynamak da suç mu?
Ne var oğlum ya?
Ne var?
Aa alt tirem de varmış lan.
Ne var?
Ben alt tireyi unutmuşum şaka maka.
Ne var? T I
T yaz lan. Ne yazıyorsun? T ne oğlum?
I.
İsa T ne? Ne diyor lan adama?
Yani şöyle diyorum bak.
<laughs>
Köpek.
542 dedim ver bir şey ver diyor ama ne ver? Gözükmemiş diğerleri. Acaba senin ver, kendine mi ver diyor. T İsa 2024 yazmış.
Kari. 2026'yım ama.
<laughs>
Aa Fatih.
Aa İsa.
Ay Ece.
Ece kim lan?
Ay Dream.
Dream mi? O nerede lan?
550 40.
550 40 lan.
1 milyon. Aa padişah. Öldü.
Vahlettin Paşa.
Nasrettin Hoca değil o. Aa Dream de buradaymış.
Vahlettin Paşa diyorum ben de sana. Nasıl?
Dream benim yanımda doğdu. Paris be.
Aha, oğlum Vahlettin Paşa bak yedi lan beni öldür. Aa Dream. Gördüm.
Paris
Hani neredesin İsa?
burada. Ay yok.
Dream deliğin orada.
Dream ben öldüm mü? Paris.
Dream.
Arkadaşlar oyunun sesini açarsanız şöyle bir şey şu canavar sesi çok çok kötü yani. Paris bu.
Şu an böyle bir ses geliyor arkadaşlar ama. Evet İsa yine. Bu Dream'le biz bakışıyoruz şu an ama.
Şu Dream Fatih, şu Dream bizim çocuğa benzemiyor mu acaba?
Lan Dream kafa niye atıyorsun lan? Aa bizim bu bizim mahalle çocuğu değil mi lan bu Dream?
Aa delinin orada doğdum.
Allah Allah. <laughs> Ne diyoruz lan biz?
Aa geldim Fatih, arkandayım.
Hı. İsa biz bu Dream mahalle çocuğuna benziyor lan. Şaka tövbe tövbe. İtti İsa 2026 yazdı. <laughs>
Vallahi burada.
<laughs> Tekmeleme korsa tek.
Fatih burayı kapatsana, senin videon olduğu için bir şey yazacağım mı?
Arkadaşlar ya. Ne yazıyorlar acaba? Kapatayım vallahi bir şeyler. Za yazdı birisi. Bu. Allah! Gördüm ne yazdı. Allah, orada canavar var. Arkadaşlar oğlum küfür yazma be.
Tamam mı? Ömer. Ay yok arkadaşlar bir şey yok yok.
Neyse. Oğlum Ömer kim lan? Tövbe ya.
Ne bileyim. <laughs> Bizim eski yavaştan olduğu için.
Yoksa sevgilinin abisi mi lan? Dream'le yine göz göze geldik.
Duyayım ne yapayım? <laughs> Fatih bir kızı kaç kişi kovalıyor bu?
Zor. <laughs> Arkadaşlar arka plandan baktım.
Oh!
Dream'in kafasına çıktım valla. Oğlum burada çok kötü şeyler dönüyor. Oğlum Dream bir defol git ya. Küfür yazmış.
Ki bye.
Dream.
Barbie u Dream. Bana Nasrettin Hoca zıtıraka. Oha 100 tane
Dream küfür yazma lütfen. Sanki duyuyor bizi de neyse.
Ha. Şu an ona ne haber desen?
Ya oğlum bu Dream beni
Fatih şu an ona ne haber desen iyi valla der mi acaba?
niye... <laughs> Tövbe ya. Aa, oğlum yazı yazarsan var ya ben kaçarım, ben oyundan çıkarım öyle bir şey.
Öyle bir şey yoktur. Valla bu bizi duyuyor mu lan Dream? Gerçek Dream bu.
Dream bizi duyuyor mu?
Duyuyorum de. Duyuyorum.
Duyuyorum yazma bak.
Ne diyor? <laughs>
<laughs> O başka bir şey yazıyor, biz ne diyoruz oğlum? Arkadaşlar yani bilmiyorum bu.
Arkadaşlar duyuyor mu? Hey Dream duyuyor mu bizi? He? Duyuyor mu?
Duyuyor mu lan? Oğlum duyarsa vallahi rahmetlediniz biz.
Duyuyor mu lan? Duyuyor mu lan?
Duyuyor mu? Oğlum niye, nasıl duysun ya?
Duyuyor mu?
Deli misin sen?
Ya duymaz lan, öyle bir şey olur mu hiç?
Olmaz tabii ki.
Öyle bir şey. Bir dakika ne yazdı?
Ne yazdı?
Ne?
H. Ne?
What?
Ben bu Dream'in yanında duramam. Ben gidiyorum.
Allah he diyor.
Burası da çıkmaz sokak. Gerçekten mi lan? Dream gerçekten mi?
Duyuyor. Bir dakika yazsana. Duyuyor mu?
Duyuyor.
Duyuyor mu lan de lan bir şey.
Aa! Oğlum H yazdı ya. Duyuyor. Dream gerçekten duyuyor musun lan? Aa, İsa da burada. İsa.
Ayı olayım o. Baksana şu kasa.
<laughs> Arkadaşlar aynen çok. O kas var ya şuraya gidiyor bak şuraya.
Nere?
Arkada gidiyor. Bak şuraya gidiyor şuraya arkadaşlar.
Topiş mi?
<laughs> Evet. <laughs>
Lan Allah belanı versin. Döverim seni ha.
Hadi döv.
Bak fenerimle kafanı vurur.
Döv yakalayabilirsen.
Gel buraya.
Aa, yakala hadi. Yakala. <laughs>
Almıyorum lan. Arkadaşlar nereye kayboldu?
Saltık saltık göremiyor bizi. <laughs>
Burada mı? Aa canım Nasrettin Hoca. Ha, zor yakalasın bak zor. Aa bak bu da kapak olsun bak.
Dream gerçekten bizi duyuyor mu?
Lan arkamda Nasrettin Hoca. Öldü.
Oğlum şaka mı kız? Dream gerçekten bizi duyuyor mu lan Dream?
Bir daha
Gerçekten duyuyor mu lan Dream?
Dream diyorsan bize he de. He.
He de Dream bir daha.
Hadi bir he de. Ben bir dakika şu grup açık dursun. He yazacak mı?
Ben de açık duruyor chat. Bende de açık arkadaşlar gördüğünüz gibi.
He ya. Hadi he yazın. Bir daha. Belki o tesadüftür ya. He yaz. Hadi he yaz.
Şimdi bir daha he yazalım hadi.
Hadi he yaz.
He yaz da görelim hadi.
He yaz. Hadi he.
Hadi lan yaz da görelim.
Ben öldüm de he yaz hadi. Hayır.
He yaz lan. Yiyor mu lan?
Hayır.
Yemiyor değil mi?
He yemiyor.
Bu ne lan?
Gamer Spiderman. La he de la sen.
He de oğlum duyuyorsun. Gamer Spiderman ilk önce bir şeyler yazmış da bize bir şeyler deme. What the fuck? Küfür değil arkadaşlar bu arada bu.
Arkadaşlar o küfür mü? Yorumlara yazın arkadaşlar.
De what the fuck küfür mü arkadaşlar?
Arkadaşlar yorumlara yazın. Küfürse küfür değil. Küfür değilse küfür değil abi de.
Yani.
Anlamını yorumlara yazın.
Bu arada arkadaşlar bu videoda buraya kadar, ben bu Dream'den çok korkmaya başladım.
Ben de arkadaş.
Bir sonraki videoda İsa'yla bunu araştıralım. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bye bye. Za yazdı.
<laughs> Aa.